Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 254. bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekilde verilen BD, AC, BC çaplı yarım çemberler eştir. BD diktir AC, BCA açısı eşittir 60 derecedir. EDC doğrusal olduğuna göre ED bölü DC oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi çemberler eş olduğuna göre çaplar birbirine eşittir. Yani burada BC, BD ve AC çapları birbirine eşit olduğuna göre ve burada gördüğünüz gibi bir 30-60-90 üçgeni var. Burada 30-60-90 üçgeninde ben kenarlara sayı vereceğim. Çünkü soruda bize zaten bir oran sorulduğu için kenarlara sayı verebiliriz. Dolayısıyla burada 30 derecenin karşısına 1 dersem 90 derecenin karşısı 2. Burada çap uzunluğu 2 olduğuna göre AC uzunluğu da 2 olmalı. Dolayısıyla şu uzunluğa da 1 kalmış oluyor. Demek ki şuradaki nokta AC'nin yani çapın orta noktası olduğu için merkez olmuş oluyor. Daha sonra burada gördüğünüz gibi BD uzunluğu da 2, BC uzunluğu da 2 olduğuna göre burada oluşan üçgen bir ikizkenar üçgen olmuş oluyor. Dolayısıyla ikizkenar üçgen olduğuna göre tepe açısı 30 derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları 75'er derece. Dolayısıyla bakın buraya 75 derece. Aynı şekilde şuradaki açıya da 15 derece kalmış oluyor. Şimdi burada 15 derece var. Daha sonra burada AC çapını gören bir açı çizersem burada çevre açı. Gördüğünüz gibi buradaki AEC üçgeni aslında 15, 75, 90 üçgeni sağlar. Çünkü çapı gören açı 90 derecedir ve şuraya da 75 derece kalmış oluyor. Şimdi buradan sonra ben E noktasından dik indireceğim ve 15, 75, 90 üçgeninde yükseklik tabanın 4'te 1 olduğuna göre şu değerleri iki katına çıkarırsam işlem daha rahat olacak. Dolayısıyla ben şu uzunluğa 2 diyorum. Burada çapımız 4 oluyor. Şu uzunluğa da gördüğünüz gibi 2 kalmış oldu. Dediğimiz gibi zaten şurası buradaki yeşil yarım çemberin merkeziydi. Daha sonra buradaki AEC 15, 75, 90 üçgeninde buradan dik indirirsem yükseklik tabanın 4'te 1 olduğu için yani burası 4 ise yüksekliğimiz onun 4'te 1'i burası 1 olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra soruda bize ED ile DC'nin oranı sorduğuna göre şu kısmı şimdilik siliyorum. Bu dikmenin ayağına da örneğin H dediğimde gördüğünüz gibi ben burada şu merkeze de O dersem HO'nun OC oranı ED'nin DC oranı ile zaten aynıdır temel benzerlik teoremine göre. Dolayısıyla burada şuradaki HO uzunluğunu bir şekilde bulmaya çalışacağım. Şimdi bir kere burada merkez olduğuna göre O noktası ben O ile E'yi birleştirirsem bu da yarıçaptır zaten. Şurası da 2 olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi burada da bir 30-60-90 üçgeni oluştu. 90'ın karşısı 2 zaten şuraya da 15 derece kalmış oluyor bu üçgen ikizkenar. 2 iç bir dıştan da şurası 30 derece. 30 derecenin karşısı 1 ise 60 derecenin karşısı kök 3 olduğu için burada HO uzunluğu kök 3 olarak gelmiş oldu. Soruda bize ED ile DC'nin oranı sormuş. Dediğimiz gibi burada DE uzunluğuyla EH uzunluğu birbirine paralel olduğuna göre buradaki ED'nin DC oranı kök 3'ün 2 oranı ile aynıdır. Dolayısıyla ED'nin DC oranı dediğimiz gibi kök 3 bölü 2 olarak gelmiş olur. Cevabımız da D seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.